Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne limu'minin ve lâ mu'minetin izâ qadallahu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul hiyaratu min emrihim. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalâlen mubînâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnne astakaz hadisi kitabullah ve ahsenel hedyi hedyu Muhammedin. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'a göre insanı en doğruya, en iyiye ve en güzele götürecek olan yol, Kur'an'ın ve sünnetin gösterdiği yoldur. Bu yol sırat-ı müstakimdir. Bu yol Allah'ın yoludur. İnsanı bu dünyada huzura erdirecek ve onu güvende sağlayacak olan başka bir yol da yoktur. Dinin sahibi Allah'tır. Hüküm koyma yetkisi de ona aittir. Hiçbir kimse kendi anlayışına göre, kendi kanaatine göre Allah'ın koyduğu Kur'an'ın ve sünnetin emrettiği hükümlerden bazılarını kabul edip bazılarını da reddetme hakkına sahip değildir. Bana göre şöyle olması lazım. Yani bu ayet bana ters geliyor gibi diyenlerin söylediği söz onu imanından eder. Bunu da böyle bilelim. Bana göre, ona göre, onun mantığına göre, onun anlayışına göre Kur'an'ın ayetleri algılanmaz. Allah apaçık emrettiği ayetleri kabul etmek, iman etmek zorundadır Müslüman.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm verdiği zaman mümin erkekler ve mümin kadınlar bu konuda tercih yapma hakkına sahip değildir. Kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Karşı gelmek, ben bu ayeti kabul etmiyorum demek. Kim ki Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Bu itibarla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyurur ki, sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Rehberliğin en güzeli ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğidir. Onun yolundan gitmektir. Onun sünnetine tabi olmaktır buyurur. Müslüman Allah'a ve onun indirdiğine, onun gönderdiğine, elçisine, kitabına teslim olandır. Teslimiyetin göstergesi imandır. İmanı diri tutmanın yolu, onu ikame etmenin yolu ibadetlere sarılmaktır. İbadetlerimizi kemal erdirmenin yolu da ahlaka bürünmektir. Ahlakı olmayan bir hayatın ibadeti de sahih olmaz. İbadetsiz bir iman, rüzgar önünde savrulan kuru bir yaprağa benzer. Kıymetli kardeşlerim, kalbimize ferahlık, gönlümüze huzur ve ömrümüze bereket olan ibadetlerimizi hakkıyla eda edelim. Yarın yaparım, daha sonra yaparım, hele bir yaşlanayım, emekli olayım, ondan sonra yapayım derken ansızın gelen misafir, ecel bizi yakaladığında pişmanlık hiçbirimize fayda vermeyecektir. Sözümüz, tutum ve davranışlarımız ahlaki olmalıdır. Aile hayatımızdan ticaretimize varıncaya kadar, alışverişimizden, hulasa hayatımızın her alanına Allah'ın koyduğu emir ve yasaklar hakim olmalıdır. Çok kazanma hırsıyla harama tevessül etmeyelim. Faizden, kara borsacılıktan ve stokçuluktan uzak duralım.
Yalandan, dedikodudan, iftiradan, alkol, kumar, zina ve rüşvet gibi her türlü ahlaksızlıktan sakınalım. Allah katında büyük bir vebal olan kul hakkından ve kamu hakkını ihlal etmekten kaçınalım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak hem dünyamızı düzenleyen, hem ahiretimizi bize hazırlayan dinimizi Kur'an'ın ve sahih sünnetin ışığında doğru anlamayı, anladığımızla Rabbimizin razı olacağı ameller işlemeyi ve Yüce Rabbimizin huzuruna giderken de vefalı bir dost gibi gitmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hepimizin malum olduğu gibi yaz mevsimi oldukça sıcak geçiyor. Sıcaklar beraberinde bazı tehditleri beraberinde taşıyor. Özellikle anız yangınları ve çevreye bıraktığımız izmarit ve cam parçaları gibi atıklar yangına sebebiyet veriyor. Bu itibarla kendimiz dikkatli olacağımız gibi geçtiğimiz yerde, ulaştığımız yerde çevremizde olanları da ne olur? Uyaralım, ikaz edelim. Bu tür te- tehlikelere kapı aralamayalım. Zira anız yangınları arazinin veriminin düşmesine sebep oluyor. Emeğimizin yok olmasına sebep oluyor. Canlı hayatın telef olmasına sebep oluyor. Bu itibarla ne olur dikkatli olalım. Hem kişisel noktada, hem de çevresel bazda, hem de ülkesel bazda sıkıntılara yol açmayalım. Rabbim her türlü yangın felaketlerinden ülkemizi, insanımızı muhafaza buyursun. Tekrar cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebih fekâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'mur bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat ediyor.